Kayıp Şeker Avcıları.
Oo, işte yüz buruşturan, diş gıcırdatan süper mucize. Bugüne kadar yapılmış en ekşi şeker. Lüksemburg dahil tam 47 ülkede satışı yasaklanmış.
Sen nereden buldun?
Japonya'da sipariş verdim.
Peki ne yapacaksın?
Ne kadar yürekli olduğumu bir kez daha kanıtlayacağım ve yiyeceğim.
A. Tad alma duyunu mahvedebilir. B. Şekerin cesaretle ne ilgisi var?
Hayır, vermem.
Tadına bakabilir miyim?
Ben de çok merak ettim. Tabii benimki bilimsel merak.
Kusura bakmayın. Beanotown'da en ekşi şekerin tadını bilen tek kişi ben olacağım arkadaşlar.
Hı?
Elindeki ne Deniz? Sınıfa kaçak şekerleme mi getirdin? Bu durumu Bayan Creature'ın bilmesi gerek.
Mızıkçılık yapma Walter. Bir tanecik şekeri ispiyonlamayacaksın değil mi?
Bayan Creature!
Hiç şaşırmadım.
<clears throat> Affedersiniz Bayan Creature.
Ah, Walter! Bu sefer arkadaşlarının hangi kabahatini benimle paylaşmak istiyorsun?
Deniz'in sınıfa kaçak şekerleme getirdiğini bildirmek istiyorum Bayan Creature. Köpeğini hiç saymıyorum bile.
Walter, öğretmen için elma getirmeyi yasaklayan bir kuralımız yok. Hem lütfen arkadaşının çantasına da köpek demeyi bırak.
<laughs> Hey Walter, ver onu. Ay.
Bakın.
Oh, haklısın Walter. 423 sayılı okul kuralı sınıfa kaçak şekerleme getirilmesini kesin bir dille yasaklar. Okuldan sonra cezaya kalmanı rica edeceğim.
Ne demek istiyorsunuz siz Bayan Umursamaz?
Öğretmene hakaret etme. 143 sayılı kural. Cezan katlandı. Hadi sırana dön.
<laughs> Walter yüzünden diş kıran şekere el koyduklarına inanamıyorum.
En azından ona da ceza verdiler.
Tekrar sipariş veremez misin?
Hayır, üretimi sınırlı. Çoktan tükenmiştir. Geri alacağım.
Öğretmenler el koydukları şeyleri nerede saklıyor acaba?
Müsaaderehanede.
Müsaade ne dedin?
Müsaaderehane. Abim anlatmıştı. Okulun bodrumunda el koyulan bütün malzemeyi sakladıkları çok gizli bir oda varmış.
Gerçekten mi?
Odaya ulaşmak çok zormuş. Zorlu yolda öğretmenlerin koyduğu korkunç tuzaklar varmış.
Ciddi misin?
Evet, ciddiyim.
Bram! <laughs> Hadi ne bekliyoruz?
Bir şeker için onca tehlikeyi göze almaya değer mi?
Yapma Ruby, denemek zorundayız.
<laughs>
Müsaaderehaneye bir öğrencinin dolabından girildiğini biliyoruz.
Hı? Hademe alarmı.
Burada kimse bir şey yapmıyor.
Ah, paspas yapmaya bayılıyorum.
Pie Face, tamam gitti.
Oh, neyse. <laughs> Ucuz atlattık.
Ah, evet, kokla Gnasher. El konulan ekşi şekerimi bul.
Hı?
Kilitli.
Bana izin verirsen.
Bu da ne böyle? Kilit açıcı mı yaptın yoksa?
Elektromanyetik kilit açma cihazı. Ama evet, ben yaptım.
Aa!
Rampa nerede arkadaşlar?
Sarsılmana üzüldüm.
Oh, öğlen Olive'in bulamacından iki tabak yediğime pişman oldum.
Hadi arayalım.
Bir şeker için buraya girmeye değer miydi?
Sıradan bir şeker değil ki. Hadi yürü, macera başlıyor. Senin kilit açıcı lazım Ruby.
Onun adı elektromanyetik kilit açma cihazı ama bir sorun var. Kilit yok.
Ne?
Birinci sınav. Devam etmen için yola bir sınav var sırada. Küçük bir gösteri yap, el göz koordinasyonuyla.
<laughs> Bu girdiğim en zor sınav.
Yapma, bu işte beraberiz Pieface, başarabiliriz.
Ama ben yapamıyorum.
Bir turtayla başına vurduğunu, diğerini de karnına sürdüğünü düşün.
Turta.
Evet Pieface, yapıyorsun işte.
Ne yaptın?
Hey!
İkinci sınav. İlk sınav eğlenceliydi dersen ikinci sınav seni yoracak. Bu zorlu yolu aşarken bütün gücün tükenecek.
Bana biraz ürkütücü geldi.
Hadi Ruby, sen bundan büyük zorlukların üstesinden geldin.
Hadi öyleyse.
Umarım bu şeker gelmiş geçmiş en süper diş kıran şekerdir.
Hı? Hı? Aa! Nerede kaldınız arkadaşlar?
Üçüncü sınav. Bu sınava aklını vermeli, müzik yeteneğini göstermeli. Al sana eski bir blok flüt, her notayı hatasız çalmalı. Blok flüt sevmediğini biliyorum Gnasher ama bu diş kıran için.
Bu melodi gerçekten zor.
Lütfen olamaz.
Oh, bırak gitsin. Duygusal bir filmin müziği bu. Şarkıya bayılıyorum. Ne var? Dokunaklıydı. Bırak gitsin. Bırak gitsin.
Bakın. Her şeye değdi.
Evet, her şeye değdi.
Bu bir tuzak.
Buradan hemen çıkalım.
Hadi koşun.
Ha?
Ay!
Geliyor!
Acele edin.
Ben saldırı altındayım.
Durma!
Yuh. Ha? Hı? Karamela bataklığı. Ha?
Hadi Ruby devam et.
Edemiyorum. Yapıştım.
Kapı çok ağır.
Dişli mekanizmayı durdurun.
Ama neyle?
Elinde ne varsa.
Ama...
Deniz!
Şaka şaka.
Senden bir an bile kuşku duymadım.
Yüz buruşturan, diş gıcırdatan süper şekeri kaybettiğime inanamıyorum.
Özellikle de yaşadıklarımızdan sonra.
Evet, o konu.
Evet, o konu. Şekeri feda edip beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Ne var Neşe? Yine pire mi var? Diş kıran şeker. Neşir'in tüylerine yapışmış.
Yaşasın!
Aa, demek evin yolunu buldu. Artık yiyecek misin?
Bakın ne diyeceğim. Bence herkes tatmayı hak etti.
Ah.